Başım darda. Memlekette şair olmak zor be usta. Ne zaman yazmaya kalksam vatan mahzun ve yasta. Her defasında yürek imrendi, kalem direndi. Ama şiirler bile kirlendi. Of! Memlekette şair olmak zor be usta. Şimdi ben nasıl sevdiğime şiir yazayım? Nasıl bir şiirde oğlumu, evlatlarımı anlatayım? Sen çok çekmişsin, bilirsin. Bir akıl ver, ne olursun. Memlekette şair olmak zor be usta. Senin kadar cesur değilim. Üstelik devir senin devrinden daha kötü. Cumhuriyet desem, Atatürk desem başım dara düşecek. Demokrasi diyebilirim belki, onu yanlış biliyorlar. Memlekette şair olmak zor be usta. Yazarım yazmasına da durum ciddi. Durum ciddi be usta, çok ciddi. Yazmak iyice zorlaştı artık. İlgili Türk Ceza Kanunu gereğince. Memlekette şair olmak zor be usta. Ha gitti, ha gidecek. Benim oğlan da fotoğraflarda büyüyecek. İçimde acısı kalacak yemişi koparılmış bir dalın. Zor, çok zor. Memlekette şair olmak zor be usta. Zor be usta.
Mehmet Fikret Ünalan.